Kaptan hazırsan başlıyoruz. Kaptan. Alo.
Efendim. Ha, yayında mıyız? Ha?
Yayındayız abi. Evet.
Hangi kamera? Bu kamera mı?
Abi, abi.
Bu kamera mı?
Bir tane kamera var abi, bir tane.
Biz de biz de biliyoruz bir tane kamera olduğunu ya. Burada profesyonel görüntü vermeye çalışıyorum.
Hayda.
Çıkar burayı kurgudan. Komik şey yapıyoruz, sinirlendirdin beni. on numarada gündemi yakalayan çok güzel bir görselle desteklenmiş harika bir tweet. Çok güldüm. Evde eşimi okudum, o da güldü. Yani gösterdim tabii, fotoğraf önemli. Evet, dokuz numarada biraz dikkatli olmamız lazım her zaman. sekiz numarada tanıdık bir isim var. Ben varım.
Hayda. Hani öyle yapmayacaktık abi?
Neden olmasın?
Kendini koymayacaktın hani.
Objektif davranıyorum. Gidip de bir numaraya koymadım ki.
Oho.
sekiz numaraya koydum. Bunun hakkı en az üç.
Yarrak.
Sus.
Çok komik sanki. Sezai amca diye birisi yok zaten.
Murat'ın tweetini çok aptalca tweetler yazdığım bir gün gördüm. Sanki bana cevap niteliğindeydi. altı numarada Badegül Hanım var. Gerçekten bayılıyorum. Yani onun yazdığı tweetleri neden ben yazamadım diye düşünüyorum. Güldükten sonra sinir geliyor. Çünkü o espri artık sonsuza kadar onun oluyor. Yapılmış. Ben de yapabilirdim ama o yapmış. Ne yapalım? Alper'in tweetine güldüyseniz yani esas baba olunca daha çok gülersiniz. O zaman daha iyi anlarsınız. Umarım bu videoyu araba kullanırken izlemiyorsunuz. dört numara nefis. Herhalde evcimen olmak daha iyi anlatılamazdı. Bazen düşünsenize eğrisi doğrusuna gelebilir. Yan masada da bir ayrılık yaşanmış ve sen ona ne haber diyorsun, o sana ne haber diyor. Çiftler değişiyor, yeni bir hayat mümkün. Bir numarada sürpriz bir isim var. Ben varım.
Çüş, çüş abi. Ya abi Allah aşkına ya.
Objektif davranıyorum oğlum.
Ya ne yapacak?
Objektif davranıyorum.
Bırak Allah aşkına, bırak ya.
Koymasam hata olur. Ben de tweet atmıyor muyum?
Siktir. Ya, bu- çok güzel atıyorsun.
Bu hafta böyle denk geldi. Her hafta böyle olacak diye bir şey yok.
Bir daha ben yokum abi. Yokum ben, yokum ben.
Allah Allah. iPad'le çekiyoruz. İşte bu iPad'le yaptık bu videoyu. Sandviçim çantamda. Görüşmek üzere, bay bay.